Ama bunun için ilk önce ben hemen birinci düellomdan başlamak zorundayım. Ve birinci düellomuz mavi takımdan Dilşah ve kırmızı takımdan Büşra arasında olacak. Ben ilk olarak podyuma mavi takımdan Dilşah'ı çağırıyorum.
Şu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye, sevilmeye muhtaç. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Ay onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Vay.
İstersen ilk bir arkadaşlarına soralım bakalım, rakip takımdaki arkadaşlarına. Dilşah'ı nasıl buldunuz? Hulopuyla oturan Zahra'ya söz vereyim.
Ya nereye gidiyordu?
Uludağ.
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 Yani e, ayakkabıları dışında Uludağ'a gidebilirsin.
Ece'den alalım bir de yorumunu.
İyi, güzel. Enerjin çok güzel geldin. İyisin bence şu an.
Teşekkür ederim.
Uludağ'a giderken o kolye, ona anlam vermedim.
Ben sahneye çıkıyorum ama az solistim.
Evet, az solist ya. <laughs> Sahneye çıkıyor.
Yani bir şapka olabilirdi.
Peki, teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. O zaman hemen ben bekletmeden jürimize döneyim. Şimdi Emine ile başlayalım. Nasıl buldunuz Dilşah'ı?
Vallahi Dilşah'ı gerçekten çok tatlı buldum. Bu konsept benim biraz önce Esra ile konuştum. Çok sevdiğim bir konsept. Çünkü renkli, pozitif, güzel bir dönem, doğduğumuz dönem. Tam böyle kayak yaptıktan sonra böyle açık havada bir yerde konser vermiş olabilirsin bu konsepte.
Hı hı.
Benim için sadece bir küpe eksik gibi. Çünkü seksenler biraz e, frapan bir dönemdi.
Şey kolyelerim var yoğun.
Yani fazla.
O yüzden takmadım küpe.
Aha, kolye var.
Yoğun kolyem var.
O çok güzel görünmüyor ama şimdi görünüyor.
Hı.
Ama isterdim böyle bir halka küpe küpe görmek için. Çünkü astrolist de abartması lazım.
Evet.
Zaten abartılı bir dönem. Ama baktığım zaman gerçekten bir e, şey, yanlış bir şey görmüyorum. Çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Raşit Bey, sizinle devam edelim.
Dilşah merhabalar.
Merhaba.
Ee, bir şey soracağım. Sen şimdi Emel Sayın'ı mı canlandırıyorsun yoksa da şey mi? Serpil Çakmaklı mı?
İk, ikisi de değil ki, benden hiçbiri olmaz.
Kim, kim, kimi canlandırıyorsun?
Serpil Çakmak.
Neredeyse Uludağ'da çekilen bütün Türk filmlerinde giyilen bir e, kayak takımı bu. Bu renkler böyle fosforik renkler falan gayet güzel. Ayakkabıyla alakalı kesinlikle Zahra'nın söylediği doğru. Bez ayakkabıyla dağa gidilmez. Ölürsün yani soğukta. Ayakların ıslanır zaten. Bir de hasta olursun yani. Bir de bir şey söyleyeyim. İlle de sahneye çık şey yapacaksan, çıkacaksan elinde peluş olmak zorunda değil.
Yok şey kablolu ya hani eski zaman mikrofonlarını buldum bir de ben. Kabloluydu yani kabloları gizlemek için aslında bir nebze aldım. Bir de dedim bir parça da Dilşah'tan olsun günümüzden. Peluşsuz.
Dilşah seviyor ya peruşlar.
Ama alakasız yani, çok alakasız. Yani senin o tavrına, coolluğuna gitmedi.
Bige Hanım'la devam edelim.
E, ayağındaki o marka ayakkabılar o yıllarda vardı. Bu rengi yoktu sadece. Ama geneline bakıldığında sen seksenlerin seksenlerin starı diye bir şey var. Sadece seksenler modası değil, o abartı, ego. seksenlerin starlarında dünyada sadece de bizim ülkemizde de değil. E, amansız bir rekabet var. Aleni kötülük var, magazin gazeteleri var, haftalık birden fazla. Ortalık çalkalanıyor. Dolayısıyla kartlarını açık oynayan bir e, şöhret tarzı. E, vallahi çok da hoş duruyorsun o anlamda. Çünkü senin zaten bir star ışığın var.
Ay çok teşekkür ederim.
Sen seksende de star olursun, yetmişte de, iki bin otuzda da senin o yıldızın ışığın var bebeğim. Ee, böyle olur mu? Uludağ'da olur. Şöminenin karşısında da <laughs> diye çay içersin.
Çok iyi.
Bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Peki teşekkür ediyoruz. Dilşah'cığım senin sahnedeki yerini alabiliriz. Ve ben Dilşah'ı yerine gönderirken hemen diğer sıradaki yarışmacımız kırmızı takımdan Büşra geliyor.
Merhaba.
Merhaba, tam bir seksenlerden fırlamış gibisin.
Evet, hatta seksenlerde Almanya'dan Türkiye'ye geldim ailemi görmeye.
Vatkaların falan, vatka mı var? Evet, biraz.
Gurbetçi teyze.
Gurbetçi teyze olarak mı?
Evet, aileme az önce el salladım.
Peki hemen o zaman arkadaşlarına soralım bakalım rakip takımda nasıl buldunuz Büşra'yı? Elmas'cığım seninle başlayalım.
Büşra'cığım merhaba.
Merhaba.
Ben şaşırdım seni görünce. Ee, başörtün, eşarbını e, uygun bağlamışsın. Tulumun sanki e, A kısmı biraz aşağıda gibi geliyor bana. Sanki biraz daha yukarı çıkabilir.
Seksenlerde yukarıda değildir A boyu.
Ben Büşra'ya söylüyorum ama.
Ha yok, genel kültür bilgisi verdim de.
Ya keşke Ebrar jüri olsaydı.
Gerçekten ya.
Ay. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Of, teşekkür ederim.
Peki bir Ayşe'den de yorum alalım.
Yani ben Büşra'yı beğendim açıkçası ama böyle e, eşarptan dolayı kolye gözükmüyor. Keşke kolye de gözükse. Altında kalıyor ya. Heh, daha iyi.
Daha iyi mi böyle?
Peki. Bakalım jürimiz ne yorum yapacak senin için. Bige Hanım, sizinle başlayalım.
Ee, başörtüsünü kullanma şeklin çene altında bağlama çok gelenekseldi. Yani doksan beş doksan altıdan sonra bizde diğer tür daha modernize edildi ama e, bizde bağlama böyleydi. Özellikle de seksenlerde. Tulum fikrin iyi. Burada mı deniyor buna, bu kumaşa? Şey ne?
Ee, jakar.
Jakar, pardon. Bu jakarlı e, kumaşlar çok vardı, ışıltı pırıltı. Birazcık vatkaların büyüyebilirdi.
Hı hı.
O seni daha abartabilirdi. Çünkü o e, abartının doruk noktası bir on yıl yaşadık biz böyle gözleri kanatacak kadar.
Evet.
Ee, başörtünle tulumun çok uyumlu. Bir de o dönemin ayakkabı çantanın takım olması lazım. Çantanın formu çok seksenler, çok hanım hanım yani çalışan kadın da bunu kullanıyor, ev kadını da bunu kullanıyor, güne giden de yani çok seksenler çantası. Seksenler misin? Evet seksenlersin. Rüküş müsün? Evet.
Tamam, <laughs> teşekkürler.
Peki teşekkür ediyoruz. Raşit Bey, sizinle devam edelim.
Bu arada benim trend olarak hani seksen beş ve doksan iki doksan üç arası en az baktığım dönem yani. Hiç sevmem. Yani çok kötü.
Pardon, ne yaptığın arası seksen beş doksan iki.
Yani yetmiş beş seksen beş arasında bayılıyorum.
Evet.
Ama seksen beşten doksanlara kadar nefret yani.
Evet.
Hiç sevmem.
Neden?
Yani çok rüküş çünkü.
Neden sevmiyorsun?
Çok fazla yani. Parlak parlak vatkalar, makyajlar, böyle oyuncak gibi takılar falan. Hani ben seksen beş doğumluyum. seksen altıda işte birinci yaş günümde işte. Eve gelen işte ablalar bilmem ne öyle şeyler var işte, fotoğraflarımız var. Ya o kadar kötü ki milletin <laughs> saçı başı yani çok kötü yani. Büşra'cığım ben vallahi çok beğendim. Bir de başörtünü çok beğendim.
Evet, rengi çok güzelmiş.
Bige zaten bütün gerekli yorumları yaptı. Boşuna üzerine bir şey eklememe gerek yok. Ee, tam seksenler misin? Seksenlersin.
Raşit Bey, çok teşekkür ediyoruz ve son olarak Emine'den de yorumlarını alalım.
Rica ederim.
Büşra çok çok yakıştı, çok değişik. Raşit Bey'in gibi sevmediği gibi ben dönemler çok seviyorum yani. İnsanları çok farklı farklı görmek isterim. Özellikle seni çok merak ettim. Çok beğendim. Özellikle çanta çok vintage ve çok güzel. Günümüzde de kullanılabilen bir çanta.
Kesinlikle.
Çok böyle bir cinlerle falan güzel ayakkabılarla, gömlekle e, kombin edebileceğimiz bir çanta. Beğendim seni.
Makyaj da hafif Emine, değil mi?
Makyajı hafif. Tabii ki Büşra şimdi belki burada yarışmada olduğu için olduğu için çok fazla abartmamış.
Tesettüre de göre.
Ama kesinlikle o zaman abartıyorlardı bu makyajı. Daha da fazla koyuyorlardı.
Evet.
Şimdi Büşra koşullarında Büşra'nın bize göstereceği en temel şey o yıllardaki baş bağlama yöntemiydi. Büşra aynı tulumu giyip e, genelde bağladığı gibi bir türban taksaydı
Olmazdı.
Olmazdı.
Büşra sınıfı geçemezdi.
Aynen.
Sen nokta atışı yapmışsın. Senin vatkan büyük olmuş, küçük o. Gerçekten fikrim de bu.
E, ama senin gibi ayakkabı seçen kız bu ayakkabı çanta işini nasıl atladı onu? Ama dediğim gibi senin bir tane misyonun vardı. Benim kalbimde sakladım. Onu da yapmışsın. Çene altından bağlamışsın. İşin bitmiş senin.
Evet.
Esra, Dilşah durdukça oraya tüy döküyor. Onu ben de çağırsa <laughs> gelsin buraya.
Ve Raşit Bey, peki teşekkür ediyoruz size.
Bu bayağı her yerde.
Her yerde.
Dilşah'cığım,
Sinirden yoluyordur o
<laughs>
jürimizin
onları şimdi
Yoluyordur.
değerlendirmesi için seni yanıma
beğendiler diye.
Bakar mısın hala bak.
alabilirim.
Bak bak. Hı?
Ah bir doğa peluşu dolamış mikrofona.
Haftanın ilk düellosunda karar bence biraz zor olacak. Çünkü ikisi de çok güzel gözüküyorlar.
Evet.
Ve Emine Hanım, sizinle başlayalım.
Valla bugün benim için gerçekten zor olacak. Çünkü bu yarışma gitgide herkes bu e, rolleri çok ciddi almaya başladı. Gördüğüm kadarıyla ve neredeyse hatasız yapmaya başladılar her şey. Bizim için ilk bölümler çok kolaydı. Çünkü hatalar boldu.
Aynen öyle.
Her türlü <laughs> şey yapabiliyorduk. Şu anda ikinize de e, eleştireceğim bir şey olmadığı için biraz zor. Ama enerjisel olarak hangisi daha çok bana yakın dersem, benim için bu sefer Bir Başka Güzel Dilşah ve mavi takım olacak.
Teşekkür ederim.
Ve Dilşah jürimizden ilk puanını almış bulunuyor. Raşit Bey, ikinci sizinle devam edelim.
Bu düelloda benim için bir başka güzel.
Evet.
Büşra.
Yes. Yes.
Teşekkür ederim.
Ve Raşit Bey'in puanı Büşra'ya gitti kırmızı takımdan. Buyurun Bige Hanım.
Çok yakınsınız. İkiniz de gayet doğru şeyler yapmışsınız. Bu düelloda benim bir başka güzelim.
Tebrikler.
Mavi takım bir, kırmızı takım sıfır.